Evet arkadaşlar, yaza girmiş bulunmaktayız ki yaza girdik zaten de Nisan ayında yeni yeni ağaçların yeşillenmesi başladı. Farkındaysanız ağaçlar yine tek tük o tarafa doğru gidiyor. Yapraklanarak, yeşillenerek. Evet, burası balık havuzu. Burada bir köpeğimiz ve bir çobanımız var.
<laughs> Oğlum yok lan satma ya. E kanka.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bir manzara var. Köpek sanki beni ısıracak gibi duruyor lan. Burada koyunlar var. Yine bizim Anas konuşuyor. <coughs> Son bir kez dönüş yapalım yine.